Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Tokzen'le beraber biliyorsunuz ki yaklaşık bir on gün önce falan TikTok'ta viral olmuş Minecraft life hack'lerinin, daha doğrusu Minecraft'ta oluşabilecek hileleri ve ne bileyim işte bug'ları falan filan test ettiğimiz bir tane video çekmiştik. Ve Tokzen'le beraber baktık ki video gayet de güzel izlenmiş ve videoda gayet olumlu tepkiler almışız. Ben de dedim ki bugün o zaman bunun ikincisini çekelim. Bugün viral TikTok hilelerini test ettiğimiz ikinci videoyla karşınızdayız. Bu aralar kanalımızı çok fan dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza olurlarsa üstüne de bir de videoyu şöyle sağından on dokuz like atıp o güzel ve şahane fikirlerini yorumlarda bana bildirirlerse beni gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi ben elime ilk eşyaları aldım. Toxi'de buralarda geziyor. Ne yapıyorsun dostum? Nasıl gidiyor? Adam da TikTok videosu çekiyor. Adam hala geziniyor sağda solda. Ben anlam veremiyorum bu adamı. Bak nereye gidiyorsun lan? Şşt. Bak ya hareketlere bir bak. Allah'ım yarabbim. <laughs> Boş boş bekliyor orada. Neyse Toksi, hazırsan ilk neydi lan bu? Data pack ediyorum ya. Allah'ım kafaya bak.
<chuckles> Yok artık.
İlk TikTok videosunu izliyorum kanka. Şu sandığı aşağıda sende gözükür zaten. Gel sandığı bir açalım şöyle. Açtım, tamamdır. Şimdi abimiz eline birazcık bal bloğu almış. Bal bloğuyla değişik bir alan yapıyor. Ondan sonra ortasına bir tane ruh kumu koyuyor galiba. Bir izle, tekrardan izleyelim.
Evet, evet.
Aynen. Ruh kumunu koyduktan sonra her yerine su koyuyor. Ve daha sonra bu asansöre dönüşüyormuş. Toksi ben şimdi buraya ruh kumunu koydum. Daha sonra şöyle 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 şöyle. Hop şunu kırıyoruz.
Eee?
Kanka iki blok sen çık, ben de bu tarafa çıkayım. Şöyle çıkıyoruz.
Tamam. O, yanlış yere koydum.
Ondan sonra bunun içine su dolduruyormuş ve ardından dışarıdan bir asansör oluyormuş. Bu hemen onu test edelim bir. Yapışkan durum. Ay. Heh, tamamdır, çıktık. Şöyle suları dolduralım bir. Biz başlayalım.
Doldur, doldur, doldur.
Vallahi bu olur. Allah, çok kötü şeyler oldu ama sıkıntı yok.
O!
Şimdi şöyle alttan bir bakalım. Toksi galiba her yerine suyu koyduk. Herhangi bir eksimiz yok. Aynen, içinde de baktım.
Yanlışlıkla ben mi uçuyordum?
Kanka yok yok dur, hayatta kalmaya geçiyoruz.
A!
Şimdi asansörün çalışması gerekti. Bakayım. Aynen öyle arkadaşlar, asansör çalışıyor ama şuraya kadar çalışıyor.
A!
Nedenini anlamadım. Galiba Toksi ben buraya su koymayı unutmuşum. Bir de diğer taraflarından deneyeyim.
Yo, çalışıyor gayet.
Kanka bir yere kadar gelebiliyorum ben. Aa yok, space'e basmam gerekiyormuş, pardon.
Yo, ben çıkıyorum.
Tamam tamam. İlk TikTok görevi başarılı. Şimdi arkadaşlar ikinci TikTok'taki eşyalarımızı falan da Tokzen zaten ayarladı. Şuradan bir TikTok'u izleyelim. Şimdi abimiz bir tane dokuma tezgahını açıyor. Daha sonra dokuma tezgahına ne koyuyor ya bu? Normal bir tane boya şeyi koyuyor. Daha sonra yeşil bariyer koyuyor. E daha sonra ne yapıyor? Ha, gri boya koyuyor ve creeper şeyi alıyor. Creeper şeyi de kalkanı birleştiriyor. Daha sonra değişik şeyler oluyormuş. Vallahi anlamadım. Toksi at bakayım eşyaları. Tamam, dokuma tezgahımız burada zaten.
Eşya eşyaları atıyorum. Hop, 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 hop.
At kanka, ben de şunları bir sileyim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar direkt abimizin kullandığı şeyler tam olarak bunlar. Creeper'ı alıyor. Daha sonra buradan da neydi bunun adı? Kal yok pardon, <laughs> çalışma masası alıyor bir tane de. Çalışma masasında da arkadaşlar bunları alt üstü koyduğu zaman açık yeşil Creeper kalkan oluyormuş. Yalnız bir şey söyleyeceğim, bu oluyor da. Bunun neresi life hack Toksi? Biz bir tık kazıklandık mı, bana mı öyle geldi?
A, evet.
Lan bunun neresi life hack? Bir de var ya arkadaşlar, ben bu videoları gece gece buldum. Yani birazcık da uyku sersemliğinden dolayı oldu. Ama en azından şöyle bakalım. Yani bu gördüğünüz gibi çalışan bir tane TikTok'muş.
Bir şey diyeceğim.
En azından ikinciyi başarıyla hallettik. Söyle bakayım.
Şimdi bu Creeper'lı ya, acaba sana vursam Creeper patlaması olur mu?
Deneyelim. Dur şöyle hayatta kalmaya geçeyim. Vur bakayım. Pek sanmam ama. Ne olacağı da belli. Ha. Ulan var ya bir an korktum biliyor musun? Harbi diyorum, bir an bir ürktüm de sıkıntı yok, tamam. İkinci TikTok'ta başarılı.
Şimdi arkadaşlar abimiz böyle değişik bir tane alan yapıyor. Galiba iki blok altta. Aynen iki blok altı su koyuyor. Ardından bir blok hizasından da golem çıkartıyor. Daha sonra T N T'leri koyduktan sonra her yeri dolduruyor T N T ile. Değişik bir redstone devresi yapmış. Ee sonra ha, şaltere basıyor. Ne oluyor abi? Aa, toksik golem senin memlekete kadar uçuyor biliyor musun?
Harbi mi?
Evet evet dur. Şimdi şuraya böyle üç üçlük bir su koyuyor abimiz. Aynen doldur kanka suyu. Daha sonra bir tane demir bloğu alayım ben elime.
Tamam.
Şöyle.
Dur, nasıldı o?
Buraya kadar her şey okey kanka. Daha sonra bunu nasıl yapıyor?
Şöyle yapıyordu galiba.
Yok, bir blok dışarıdan olması gerekti galiba.
Bir blok dışarıdan mıydı?
Sanırım bir blok dışarı. Aynen bir blok dışarıdan.
A, evet, evet.
Ver kanka onu da. Ha şöyle. Tamamdır. İlk katı bu şekilde hallediyor. Dur bir dakika, bir tane daha dışarıdan. Heh, tamam halloldu.
Evet, evet.
Sonra kanka bunun bir blok üstüne tekrardan çekiyor galiba. Evet, bir blok üstüne çekiyor değil mi?
Evet, öyle yapıyor.
Aynen bir blok üstüne de bunları çekiyor. Lan doğurdun mu lan onu?
Ben de doğurdum, doğurdum. Çıkamaz ki.
Çıkamaz da bu arada biz burayı yamuk yapmışız Toksi.
Yok, evet.
Şunu bir blok daha dışarıdan alacağız kanka.
<chuckles>
Tamam, sıkıntı yok. Sen onları hallet kanka. Ben de üstte kızıl taşları döşemeye başlayayım. Buralara full kızıl taş döşüyor arkadaşlar. Daha sonra iki devreyi birbirine bağlıyor. Burada birazcık işler sıkıntılı.
Alt kısmı da yapıyor.
Aynen öyle. Burada biraz işler sıkıntılı olacak. Ondan şöyle bir sıkıntı daha doğrusu. Benim maalesef ki biliyorsunuz redstone bilgisi mükemmel ötesi bir şey. Öyle bir sorun olacak. Onun harici çok da bir şey olacağını düşünmüyorum. Onu da şuradan bağlıyor galiba Toksi. Şöyle bir şeyler yapıyor. Aynen sanırım böyle. Şimdi dur bir şalter alalım kanka.
Tamam, böyle.
Şalterle şöyle bir bakalım. Tamam, her yer yanıyor. Aynen doğru yaptık.
Ay, her yer yanıyor mu?
Her yer yanıyor evet de.
Buralar yanmıyor gibi sanki.
Toksi bir şey söyleyeceğim. Biz bence hatayı nerede yaptık biliyor musun?
Nerede yaptık?
Hatayı nerede yaptığımızı buldum. Toksi alan nasıl biliyor musun? Şöyle kanka. Şu demirler içeriden. Arkadaşlar Allah'tan ilk videodaki gibi videoyu fail yapıp ondan sonra acaba nerede hata yaptık diye düşünmeden benim yan ekranda oynarken ben çözdüm olayları. Şimdi gördüğünüz gibi her şey okey. Şurada da bir tane golem abimiz bizi bekliyor. Şimdi Toksi veriyorum enerji, hazır mısın?
Dur ben basayım.
Tamam bas bakayım hadi.
Ben basayım.
Bas bakalım. Umarım yapabilmişizdir.
Bas.
Bas bas. Hadi lan heyecanlandırma.
Basmış gibi yaptım.
<laughs> Basmış gibi yaptım diyor.
<chuckles> Tamam, tamam bastım.
Nasıl basıyorum, bas bakayım. Bas.
Bastım.
Aha gidiyor. Haydi bakalım. Golem şimdi Toksi'nin memleketi. O gidiyor.
O!
Oha oğlum. Toksi yaptık.
A!
Aa oldu. Vallahi oldu.
Hani?
Aa geri geliyor bak, geri geldi.
A, geliyor, geliyor.
Hoppa.
<laughs> Ölmedi.
Tamam bak bu da güzelmiş. Ölmedi. Toksi seni de uçurayım mı, ister misin?
Uçursana.
Allah dur bir dakika.
A, şey, evet, evet, devre açık.
Devreyi açık unuttuk. Dur o patlasın bir. Ha tamamdır. Geç bakayım yerine. Geliyor, hazır mısın reis?
Hazırım.
Seni memlekete göndereceğiz.
Tam ortalayayım da kendim.
Aynen tam ortala. Veriyorum enerjiyi.
Ver.
Verdim. Hadi bakayım. Oo. Ulan kreatif modda kaldın değil mi?
A! Ben ağır ka Evet, kır ama bir dakika, kreatif modda kalmasam ölürdüm ki.
Ulan Allah'ım. Bak bak tekniği kes. Eyvah dur. Az kalsın mekanı patlatıyorduk.
Eyvah.
Dur ben kendimi uçuracağım, bekle. Toksi doldur kanka T N T'yi. Alt kat şey üst kata doldur.
Yalnız eksik bir de doldurduk. O yüzden uçmadı.
Sen rahat ol, bende o iş şimdi. Hayatta kalma. Tamamdır. Ha tamam uçur beni. Ben hazırım.
Bastım.
Arkadaşlar şimdi izleyin. Gidiyor.
Hop hadi bakayım.
Oo!
Oha! üç yüzüncü. üç yüz beşinci bloğa kadar gittim, geri geliyorum Toksi. Hello. Bak bak geldim.
Neredesin? Aha.
Bak yaptım olayı.
<chuckles> Ben ben de istiyorum.
Kanka şimdi uçuyorsun ya normal. Bak şimdi buraya kadar gel Toksi.
Tamam.
Şöyle havadayken kendine iki kere space'e bas kanka, bırak. Uçmanı kapat yani.
Ha tamam.
Öyle yaptıktan sonra uçabiliyorsun. Verdim enerjiyi. Tamam, Toksi de memleketine gönderiyoruz arkadaşlar.
Oo!
Şuradan bir sinek gibi bir şey hop gidiyor.
Oo! Neredeyim?
Tamamdır, Toksi gitti. Güzel. Bak bunu da beğendim. Üçüncü gayet de başarılıymış.
Geliyorum.
Gel bakayım, neredesin? Ha geldi, buradaymış.
Gel. <laughs>
Arkadaşlar şimdi abimiz böyle bir tane delik yapıyor. Daha sonra altına ruh kumu koyuyor. Ardından bir üç blok kadar uzakla bir tanecik gün ışığı sensörü koyuyor. Ardından meşe kapısı, şey, tuzak kapısı falan koyuyor. Ve orada Ender Pearl sabit kalıyor. Gece olduğu zaman da videoya göre oraya ışınlanıyormuşuz. Şimdi bugün hemencecik, şey bugün hemencecik diyorum. Şimdi hemencecik onu bir test edelim. Şöyle kendimize bir ilk önce gün ışığı sensörünü alalım. Algılayıcıymış bu arada, sensör değilmiş. Daha sonra üç blokluk bir alan yapayım.
Tamam.
Sonra kanka birazcık aşağı gidiyor. Ne kadar olduğunu çok bir önemi yoktur herhalde. Buraya bir tane, bende var eşyalar ya, aldım şu an.
Eşyaları vereyim mi?
Şöyle ruh kumu doğa sonucuma şöyle birazcık alttan full su dolduruyor.
Ha tamam.
Şöyle hiç eksik kalmadan. Buna dikkat etmek gerek, bir yerleri eksik unuttuk.
Evet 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 evet.
Şöyle tamam. Daha sonra kanka tuzak kapısı koyuyor buraya. Ama tuzak kapısını şöyle koyuyor, bir dakika. Ee, bakalım, aynen bu şekil koyuyor. Ardından kanka bunun altına bir tane ender incisi atıyor. Atıyorum, attım. Tamam çekil kanka, dokunma ona.
Aa ne oluyor?
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben birazcık uzaklaşıyorum. Toksi TikTok'taki hileye göre kanka gece olduğu zaman direkt senin oraya geleceğim ben. Şöyle time set night yapalım, bakalım oluyor mu? Aha oldu. Bak geldim.
Aa!
Ve kapı da ooo. Toksi senle bir zorlayıcı moda falan geçersek yapacağımız devre belli oldu. Çok iyi yalnız ha.
Nasıl ya?
Bak görüyor musun? Peki şimdi geceyken ben bunu kullandığımda ne oluyor? Yani gündüzdeyken de ge- beni geri alacak mı? Onu deneyelim. Time set day.
Dene.
Bakalım.
Yok.
Yok, gece olduğunda ama getiriyor yani direkt. Bak geldim direkt. Ana kafası bozuldu.
Bayağı iyi.
Hah geri geldi.
Kafam mı bozuldu?
Kafam bozuldu. Aynen kafam bozulmuş da geri geldi. Tamam güzel. Şu anlık dörtte dört gidiyoruz galiba değil mi? Aynen. Vay be.
Hayır.
Evet dörtte dört.
Creeper şeyi vardı ya, kalkan.
Ne o? Ha doğru. Ya o hile değil ama çalışıyor yani en azından.
Evet çalışıyor doğru.
Arkadaşlar şimdi abimiz bir tane ormanlık alanda Creeper görüyor ve Creeper'ın üstüne bir sürü bir sürü bir sürü barut attığı zaman Creeper sözde duruyormuş. Şimdi Toksi şunu bir bayıltalım ilk önce. Şu an bizi bayıltmazsak bizi oynatmaz çünkü bu.
Evet evet onu bir
Ben şunu bir bayıltıyorum. Tamamdır güzel. Kanka bir Creeper spawnlar mısın bana? Ben de şuradan kendime bir stack barut alıp böyle game mode survival'a geçeyim.
Creeper.
Tamamdır ben hazırım.
Dur uzağa geçelim biraz. Gel gel.
Aynen oralar olur. İnşallah patlamaz. Aa dur, difficulty'yi unutmuşuz. Onu da ayarladım. Tamamdır.
Koydum.
Tamam şimdi bana doğru geliyor mu? Geliyor. Attım da. Dur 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 patlama. Dur böyle değil. Şişmesi lazım bunun. Şiş şiş şiş. Aa.
Aa.
Toksi niye böyle oldu?
Olmadı.
Vallahi ben bunun olacağını düşünüyordum, yalan yok. Gerçekten bir düşünüyordum da neyse birazcık kendimizi trolledik gibi bir şeyler oldu.
Kandırıldık.
Neyse yapacak bir şey yok. Diğer TikTok'a geçelim.
Arkadaşlar şimdiki TikTok'ta gene bir Kızıltaş devresi sistemi var ve bu seferki sistemde de gene T N T'yi uzağa fırlatan bir sistem var ama bu seferki daha basit gibi duruyor. Şöyle bir hemencecik gündüz yapalım. Daha sonra bir creative moda geçelim. Şimdi bizim ihtiyacımız olanlar ne abi? Şöyle bir bakınalım. Bir tane taş alıyor abimiz kendine. Böyle bir tane.
Fırlatıcı lazım.
Aynen, bir fırlatıcı lazım kanka. Fırlatıcıyı da alayım şöyle elime. Ardından ne lazım abi? Bir dakika.
Stone.
Kanka yineleyicisi lazım galiba. Aynen, bu yineleyici.
Evet evet yineleyici.
Şimdi arkadaşlar sistemi ben çözdüm. Olay basitmiş birazcık. Bunun tam ortasına böyle bir tane fırlatıcı koyuyorsunuz. Daha sonra sağına ve soluna yineleyici koyup ikişer kez çekiyorsunuz. Ardından buraya bir tane yapışkan piston, buraya bir tane balçık. Yapışkan pistonun üstüne de bir tanecik daha balçık koyuyorsunuz. Ardından şuraya bir tane düğme koyup, Allah niye çok konuşmuyor? Heh, tamamdır, koyduk. Hazır mısın Toksi?
Hazırım.
Tıkladığımız zaman uçup gitmesi lazım. Bakalım. Eyvah.
Eyvah hayır.
Olmadı be. Vallahi olmadı. Her şey gitti. Biz hata mı yaptık acaba ya?
A!
Bir daha deneyeceğim. Şimdi bir dakika. Şuradan hazır eşyaların tamamı dökülmüşken bir alayım. Toksi gel kanka, şurada yapalım hatta. Şimdi bizim güzelim asansörler falan patlarsa ben üzülürüm. Şuradan yineleyici aldık. Daha sonra arkadaşlar şöyle çekiyor. Daha sonra bunu da iki kere çekiyor. Sonra cığıma şöyle bir tane piston koyup buraya balçık koyuyor.
Tamam.
Sonra buraya bir tane piston, buraya balçık. Şunun içine T N T'leri doldurdum. Buraya kadar her şey okey kanka. Abinin yaptığı kadar aynı duruyor. Şöyle yaptım.
Evet.
Evet, olmadı. Bence var ya Toksi, yineleyicilerde hata yapıyoruz. Ne dersin?
Bence de onun zamanı biraz daha geç olmalı.
Evet evet, olabilir. Arkadaşlar şimdi çözdük olayı biz. Meğersem burada bir tane yineleyicide üç çekiyormuş. Yani bunda iki tane çekiyor şöyle. Hemen bir dakika, bir daha kıralım. Şöyle bir iki yapıyor.
iki iki üç.
Daha sonra bunu bir iki üç yapıyor böyle. Ha tamam, bu sefer olacak Toksi muhtemelen. Şöyle yapıyoruz.
Bu sefer aha, tamam.
Ardından şuraya bir tanecik ve sonra buraya T N T'leri de fullledim.
Oraya da evet, T N T koyalım.
Muhtemelen oldu Toksi bu sefer. Biz yarım saattir yanlış şey izliyormuşuz.
Tuşu da koy.
Toksi basıyorum, bastım. Aynen bak oldu.
O!
Oldu da çok yanlış yerlere atıyoruz.
Hayır!
Neyse, yapacak bir şey yok. Zaten bugünlük TikTok hilelerimiz bu kadar. Birazcık fullleyelim bari.
Öyle mi?
Eyvah! Çok tıklayınca olmuyormuş.
Hayır!
Abo. Neyse arkadaşlar, en azından bu TikTok hilesinde çalıştığını kanıtlayabildik. Bugün altı tane TikTok videosu denedik galiba. Bakayım üç, dört, beş, altı mı oldu, beş mi oldu? Galiba beş oldu.
Bakayım. beş oldu beş.
beş oldu. beş tane TikTok hilesinden dört tanesi başarılıymış. Hatta üç buçuk tanesi başarılıymış. Çünkü bir tanesi TikTok aa, hilesi değilmiş yani. Normal Paint modunda falan filan, ne bileyim survival modda her şeyde yapabileceğiniz bir kalkanmış. Neyse artık bugünlük de bizden bu kadar olsa o zaman başkalarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.